Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet, e, güncel bir Bitcoin ve altcoin analiz videosu ile birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin'e bakalım, altcoin'lere bakalım, nedir ne değildir birlikte incelemeye çalışalım arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olarak, yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Öncelikle söylemek istiyorum ki burada bir R S I'da saatlik grafikte şu an uyumsuzluk var. R S I'da saatlik grafikte uyumsuzluk var. dört saatlik R S I'da şu an e, çok teyit edilmiş bir uyumsuzluk yok. B T C güncel destek alanımız olan kırk altı bin kırk altı bin beş yüz bandını milimetrik olarak tekrardan test etti. Bu grafiği canlı olarak oynatabilirsiniz Twitter'dan tıkladığınızda arkadaşlar. Mesela dün burada milimetrik olarak red yediğimizi görüyoruz. Yani şöyle söyleyebiliriz. Özellikle şöyle bugün baktığımızda günlük Bollinger bandının altında bir kapatma yaptık. Bu çok iyi olmadı. Teknik analiz der ki Bollinger bandının altındaysan, ortalamasının orta bandının altındaysan hedef alt banttır. Ya da üstündeysen hedef üst banttır. Yani şu an şunu diyebiliriz. B T C kırk altı bin altı yüz on üzerinde atmadığı sürece potansiyel hedefi kırk dört bin yedi yüz bandı. Burada da bir kırk altı bin beş yüz kırk altı bin desteği mevcut. Hemen hemen kırk dört bin desteğimiz de orada bulunuyor arkadaşlar. Bu seviyeyi takip edebilirsiniz. Ee, yani büyük resimde hala bir sıkıntı görmüyor, görülmüyor. Küçük resimde geri çekilişler normal, düzeltme olarak nitelendirebiliriz. Olması gereken şeyler biliyorsunuz, bunları konuştuk. dört saatlikte E M A ribbon'da da dead cross gerçekleşmiş durumda arkadaşlar. E M A ribbon'da dead cross gerçekleşmiş durumda. Ee, şu an M A yüzün altındayız. Potansiyel hedef M A iki yüz diyebiliriz. kırk beş bini gösteriyor orası da. Yani şu an şöyle diyelim. kırk dört bin, kırk yedi bin beş yüz üzerine atamadığımız sürece potansiyel hedef kırk dört bin, kırk dört bin beş yüz bandı arkadaşlar. Yani bu seviyeyi takip edebilirsiniz. dört saatlikte bir düşen trendimiz var. Bunu da paylaşmıştık. dört saatlikteki düşen trend önemli. dört saatlikte bir düşen trendimiz var. Aynı zamanda dört saatlik R S I'de de bir düşen trendimiz var. Bunları takip ederek arkadaşlar dikkatli olabilirsiniz. Günlükte M A yirminin altındayız. Potansiyel hedef gene M A yüz, iki yüz olarak gözüküyor. O da neresi? kırk altı bin iki yüz bandı.
Günlükte dediğimiz gibi E M A bunun alt noktası da hemen hemen kırk üç bin üç yüz falan oralara denk geliyor. Yani alt noktasını da test etmek isteyebilir. Kısaca arkadaşlar buradaki geri çekilişler normal olduğunu ben düşünüyorum. Ee, olması gere-, gereken geri çekilişler, düzeltme geri çekilişler olduğunu düşünüyorum. Benim fikrim bundan yana. Buradaki uyumsuzluklar vardı biliyorsunuz. Bunları konuşuyorduk. Bunların çalışmasından ibaret olay. Ee, yani şurada akşam yıldızı sanki aktif oluyor gibi. Tabii daha haftalık kapanış gelmedi. Aylık kapanış geldi. Aylık kapanışa bir bakalım. Şimdi aylığı yani nerede kapatmışız? Şöyle milimetrik olarak bir bakalım. Yani resmen kırk sekiz üzerinde kapatmamak için mücadele etmişler ama iki aydır yükselen bir piyasa var. Yani iki aydır ne alsan yükselen bir piyasa var arkadaşlar. Düzeltme yapması, geri çekilişler olması, işte ne bileyim biraz kırmızı yakması normal olduğunu ben yani hani belki kızacaksınız ama normal olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar yani hani. E, çünkü biliyorsunuz buralarda da şey konuşuyorduk yani fiyat kırk elli binlerdeyken falan ne diyorduk arkadaşlar? İşte hacimde uyumsuzluklar var, R S I'de uyumsuzluklar var vesaire falan diye konuşuyorduk. Yani şöyle kısaca toplayacak olursak arkadaşlar B T C ortalama kırk yedi bin beş yüz üzerine atamadığı sürece kırk altı binde bir destek alanı var. Orayı da kırarsak kırk dört bin, kırk dört bin beş yüz potansiyel hedef olur. kırk yedi bin beş yüzü kırarsak diğer, e, potansiyel hedefimiz kırk dokuz bin sekiz yüzler olacaktır diye konuşalım arkadaşlar. Ve altcoin'ler adına Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Bitcoin dominans grafiği bir destek alanına geldi. Yani şurayı kırdığımızda dedik ki e, arkadaşlar alta doğru düşüş geliyor. Şu an oraya kadar düştük. Yani kırk iki ellideyiz. kırk iki ellide tutunamazsak düşebileceğiniz bir diğer nokta arkadaşlar kırk bir elli. Yani B T C şu an işi bozmuş olmasa, B T C şu an işi bozmuş olmasa altcoin'lerde çok güzel şu an yükselişler görüyorduk arkadaşlar. Yani nispeten yükselen altcoin'ler var mı? Var. Yok değil. Ama yani nasıl söyleyeyim? Bir iki hafta önce bir yüzde otuz, yüzde kırk yükseliyor diye piyasa. Yani şu an B T C bu işi bozmuş olmasa piyasa gene öyle olacaktı arkadaşlar. Bitcoin dominans grafiğinde de destek noktaları bunlar. Buralardan tepki, yani şu an bir kırk iki elli buradan destek, tepki alabilir yukarı yönlü. B T C inşallah buradan düşmez. Buradan yukarı yönlü tepkiyi B T C'nin yukarı gitmesiyle birlikte alır. Bu altcoin'ler adına çok iyi olur. Yani kısaca anlatabileceklerim bunlar. Ee, yani B T C biraz soluklanırsa, biraz izin verirse altcoin'ler için yine güzel günler göreceğimizi düşünüyorum. B T C için de güncel seviyeler bunlar. Bu verdiğim hedeflere dikkat edin arkadaşlar. Farklı bir durum olursa gene e, Telegram ve Twitter'dan duyururum. Videonun açıklama kısmında gerekli linkler mevcut. Videoya like atıp yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.